We're parted. Where are you? When we said goodbye, love.
Günümüzün en önemli kadın ozanlarından Sheryl Crow'dan unutamayacağınız bir konser. Globe Seasons albümünden seçilmiş birbirinden güzel parçalar. Grammy ödüllü sanatçı kelimenin tam anlamıyla seyirciyi büyülüyor. Sheryl Crow, Rocking the Universe konseri bu akşam Cine 5'te. Son yılların en iyi action filmi. John Travolta. Nicolas Cage.
I don't care if I live.
You're not having any fun, are you, Sean? Try terrorism for hire. We'll blow some stuff up. It's more fun.
Face Off. Yüz yüze Mayıs'ta Cine 5'te.
Süt Kupası finalinde son saniyeler, ineklerin bir sayılık üstünlüğü var ve haylazlar öne geçiyor. Ve mola sevgili basketbol severler.
Nerede kaldı bunlar ya?
Futbol maçındalarmış. İnekler artık son kozlarını oynayacaklar. Ve bu da ne? İnanılmaz bir şey. Moladan sonra inekler hücumu. Teke tek oynamak istiyor. Savunma dikkatli. Seyirciler ayakta, inekler havada. Son saliseler ineklerin basketi geliyor. Kupa ineklerin.
Sütaş, doğal lezzetin gücü.
Deniz Melodileri. Play School'dan.
Milliyet artık sporla, sporcuyla ve taraftarla aynı sahada. İki milliyet bir arada. Üstelik sadece 100 bin lira.
Şimdiye kadar tek boyutlu kelime oyunlarında sıkışıp kaldınız. Oysa Upwords 3 boyutlu. Yükselen kelimelerle oyun zevkini şimdi çok boyutlu yaşayacaksınız. Taşlarınızı ister sağa sola ister üst üste dizin. Upwords, yükselen kelimeler. Intertoy'dan.
Tek hesapta çok marifet. İktisattan size çok özel bir yenilik. Vadesiz hesap gibi kullanacak, vadeli hesap gibi günlük faiz kazanacaksınız. Ayrıca çek, kredi kartı, otomatik ödeme, kredi imkanı ve daha da fazlası tek hesapta toplanıyor. Hemen bir iktisat şubesine uğrayın, tek hesap avantajlarından siz de yararlanın. İktisat.
Pictionary, ilk çağlardan bu yana dünyanın en eğlenceli oyunu.
Aksoy Yayıncılık'tan yılın kitabı. Babadan Fıkralar. Rahmi Turan'ın kaleminden, Hasret Soyöz'ün usta çizgileriyle Süleyman Demirel'den hiç bilinmeyen fıkralar. Gülecek, düşünecek, bilmediğiniz bir Süleyman Demirel'le karşılaşacaksınız. Bu kitabı mutlaka okuyun. Kitap evlerinde, marketlerde, gross marketlerde, gazete bayilerinde ve her yerde.
Çocuklar, Maxi TV 23 Nisan yarışması başlıyor. Maxi TV'de en sevdiğiniz çizgi kahramanın resmini yapın. Maxi TV resim yarışması Büyükdere Caddesi, No 163, 80504 Esentepe İstanbul adresine 30 Nisan Pazar gününe kadar yollayın. En güzel resmi yapan 23 kardeşimize Aksoy Yayıncılık'tan kitaplar, Thunder Megazord oyuncak ve Cindy Bebek Evi hediye ediyoruz. Ayrıca ilk üçe giren kardeşlerimiz Maxi TV'ye bir yıl ücretsiz üyelik kazanacak. Hadi kağıt ve boya kalemlerinize sarılın, Maxi TV resim yarışmasına katılın. 0212 355 55 55 Maxi TV.
Süper Spor'un yıllığı sadece 30 milyon lira.
Cine 5'te Premier Lig heyecanı. Southampton Manchester United. Hoddle geldikten sonra topladığı puanlarla düşme hattından uzaklaşan Southampton, şampiyonluğunu hemen hemen garantileyen lider Manchester United'ı konuk ediyor. Southampton Manchester United maçı bugün 17'de naklen sadece Cine 5'te. Hemen üye olun, yenilemenizi son güne bırakmayın.
MULTI CANAL üyeleri, kitap ve müzik dünyası şimdi Multi Club avantajıyla evinizde. MULTI CANAL Nisan derginizle birlikte gönderilen Multi Club kataloğunuzdan dilediğiniz ürünleri seçin. Sipariş formunuzu faksla 0212 336 13 14, telefonla 0212 355 55 55 veya postayla Multi Club derginizde yer alan adrese iletin. En yeni kitaplar, en iyi müzik albümleri size özel indirimlerle adresinize teslim edilsin. MULTI CANAL 0212 355 55 55.
Cine 5'te bu akşam. 20.30'da mahkeme koridorlarında aşk, şüphe ve gerilim. Eski sevgili. 22.20'de uyuşturucunun yok ettiği bir aile ve umutsuz çırpınışları. Tatsız tuzsuz, dublajsız altyazılı. 23.50'de Sheryl Crow Rockin' the Universe konseri ekrana geliyor.